Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte açtığımız Minecraft sunucusunu göstereceğim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi adres var. Arkadaşlar, Minecraft sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Her zaman burada video çekiyoruz. Videolara size dahil olabilirsiniz. Hiç arkadaşımız yok. Şurada gösterdiğimiz sadece iki tane oyuncu var. 50 kişi girebilir. Arkadaşlar, oyunda bazı kurallar olacak. Oyuna başladığınızda heykellerin yanında zaten bazı kurallar yazacak. Size başlarken ilk öncelikle demir eşyalar gibi ve benzeri şeyler olacak. Şimdi kuralları ben söyleyebilirim. Oyuna da girip bakabilirsiniz. Arkadaşlar, kötü davranışlarda ve yapıları bozma gibi sunucuya zarar verecek şeyleri yapmayınız. İkincisi de toksik, yani oyuncuya küfür veya başka kötülüklerde bulunmayın. Zaten sunucuya girdiğinizde yazıyor. Arkadaşlar, hadi görüşürüz. Girmeyi unutmayın. Adres bu. İstediğiniz gibi girip çıkabilirsiniz. Sunucuyu hepimiz açacağız zaten. Hep birlikte güzel bir survival oyun oynayalım diye geldim. Arkadaşlar, bu arada son bir şey daha diyeceğim. Oyunda VS ve bazı yani oyunlar olacak. Mesela şey gibi parkur, mesela kazananlara 50 elmastan fazla bile yani elmas verebiliriz. VS'ler de olacak. Eşyalar düşme açık olacak. İsterseniz kapatabiliriz. Oyuna girince zaten istediğiniz her şeyi yazın. Biz zaten onları yapacağız. Oyunumuzda mod da var. Gerçekçilik modu. Gelmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Lütfen gelin. Bay bay.